Tamam. Ablacığım şimdi ben oraya geçici bir dolgu yaptım. İçine ilaç koydum. Sen bu hafta sert bir şey yeme, tamam mı? Ee, haftaya bugün aynı saatte bekliyorum. Tamam mı? Geçmiş olsun.
Selam.
Kamuran. <laughs> Hoş geldin.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Dün gece nasıl olmuştun? Beğendin mi? Güzel olmuş muydu?
Ee, vallahi harika görünüyordun Kamuran. Yani elbise sana çok yakışmış. Ama keşke elbiseyi benim aldığımı herkese söylemeseydin, daha iyi olacaktı.
Ay ne yapalım ya, sevinçten. Kimse bana böyle hediyeler alıvermediydi.
Aa, ne yapıyorsun?
Teşekkür ediyorum. Kalbimde taht kuruverdim Kaan.
Bir elbiseyle. Öyle olsun.
Kaan, yalnız babam var ya, bütün elbiselerimi yakıverdi.
Yapma ya. Niye?
Herhalde şey istemiyor. E, şehirli gibi olayım istemiyor.
İşte senin asıl sorunun bu Kamuran. Yani bu yaşına gelmişsin, hala babana bağımlısın. Eğer kendi ayaklarının üzerinde durabilseydin bunları yaşamazdın.
E, durup durun işte.
Ay Kamuran öyle değil ya. Yani şey demek istiyorum. Şimdi bir kadının ailesinden, e, mahalleden ya da ne bileyim köyden falan bağımsız olabilmesi için kendine yeterli bir durumda olması gerekiyor. Yani bir mesleğinin olması lazım. Bunun için de tahsil görmesi, yani bir okul bitirmesi gerekiyor. O zaman e, hem ekonomik olarak hem de sosyal olarak dışarıya karşı bağımsız olacaksın. Anlatabiliyor muyum? Anlamadım. Tamam.
Ya aslında anladım da şey böyle hani bir sürü bir sürü söyledin ya, böyle kafam karışıverdi. Anlatma bir şey, ben anladım. Hepsini almıyor sadece kafam.
Ne anladın anlat bakayım.
E, eğitim şart diyorsun yani.
Evet, aynen öyle. Ama ben sana bir sürü ders notu verdim. Sen günlerdir onların yüzüne bakmıyorsun Kamuran.
Ya of, aslında bakacağım da ya bizim evde dert bitmiyor ya. Ya ben evlenip okusam daha iyi olmaz mı? Hem kocam da muayenehanesine gidiverir.
Ne dedin sen?
Yani şey diyecektim, iş diyecektim iş. Hani ben gündüz güzel güzel çalışıveririm. Kocam da işe gider. Biz gül gibi geçinir gideriz. Ah şey gül gibi demeyecektim, şey diyecektim. E, adres şaşıracak şimdi ya. Üf, yanlış anlaşılmasın ha. Fıstık gibi geçinir giderim diyecektim.
Kamuran, açık konuşmam gerekirse yakın bir gelecekte senin evlenmen pek mümkün görünmüyor. Yani bence sen derslerine çalış, sonra evliliğe bakarız, olur mu?
He, bakacağız yani.
Bakarız.
Ay sağ ol lan. Hadi görüşürüz.
Muayenehane mi?
Ay.
Niye şimdi buraya girdi?
Vay vay vay. Ay kız Seval. Çok teşekkür ederim. <laughs> Dur kız. Boğacaksın beni. Biliyor musun? Kaan beni çok beğendi. Cemal de çok beğeniverdi. Gerçi bu halin de çok güzel dedi bana. Ee, bir de iç dış bir şeyler dedi emme. Ben pek anlamadım yani, kafam almadı ya. Ee, e, şimdi benim bazı konularda karar vermem gerekiyor. O da Kaan'la Cemal konusu.
Sahi mi diyorsun sen ya?
He. Emme ben gene de Cemal diyorum. Çünkü ona çok emek harcadım ben ya. Sen ne diyorsun kız?
Gel konuşalım. Olmaz öyle ayaküstü. Hadi.
Hadi gel hadi. Kız, sen de Cemal diyorsun yani.
E herhalde Cemal. O senin ilk göz ağrın.
Ay, gerçi Kaan da benim diş ağrımı geçirivermiş değil mi? Doğru, haklısın. Cemal, Cemal. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Kamuran. Ne işin var burada?
Seni ne?
Cemal'in o kızla ne alakası var Kamuran?
Ay seni ne?
Sen biliyorsundur ama değil mi?
He, bilip durun.
E söylesene o zaman.
Ay yüreğin kaldırmaz.
Yüreğim kaldırmaz. Kaldırır benim yüreğim, merak etme, söyle bakayım.
Cemal'ın sevgilisi o.
Ne?
Cemal vuruldu ona. Ben üçüncü sıraya düştüm ama sen de ikinci sıraya düşüverdin. Kabullencicim.
Cemal.
He baba.
Bugün Muğla'ya gidiver hadi yavrum sen oradan on on beş tane beyaz güvercin al bul.
Güvercin mi? Ne diyorsun baba ya?
He. Ne diyeceksin lan? Barış yemeği yapacağız ya Yusuf'larla. Orada uçuruveririz, zeytin dalı falan uzatırız birbirimize. Yok. Barış için bile olsa biz zeytin dalını kırmayalım. Bari biz yapmayalım ya. Sultan Ana'ya bak sen be.
Yetmişinden sonra kadın analığı bıraktı, barış elçisi oluverdi başımıza. Kafası gidik kadının esir olduk ya.
Ya baba kafası gidik diyorsun da bence bu yemek e, çok akıllıca.
Heh, boş hemen onun tarafını tutur. Ne kadar da meraklısın ya sen Yusuf'larla barış etmeye.
Ya yok baba taraf tutmaktan, meraktan değil de yani bu küslük daha ne kadar devam edecek? Sonuçta köy yerinde olmaz diye dedim.
Olur mu olmaz mı görüşük sen? İşte tam konuyu kapat, Gül Hanım geliyor.
Cemal. Merhaba Hüsnü amca.
Merhaba kızım.
Ee, sakıncası yoksa biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi mi?
Evet.
Konuşun konuşun ya. Ben eve geçeyim de o zaman sen şey yaparsın gelirsin. Hadi canım benim.
İyi günler.
İnsanlar konuşa konuşa.
Ne oldu Gül? Ne bu halin?
Kamuran'la karşılaştım da az önce.
Yani? Kalbini falan mı kırdı?
Evet. Seval senin sevgilinmiş öyle dedi.
Ne?
Gönlünü kaptırmışsın ona öyle dedi işte.
Aba kız, abam. Ay.
Kız ne yapıyor?
Kız. Ay. Aba, ben var ya çok fena entrikalar yapıverdim.
Ha. Abo ne yaptın kız?
Önce Kaan'a gidiverdim.
Ha.
Ağzını bir yokladım.
Hı.
Beni çok fena vuruluvermiş.
Oo, ee?
Sonra Cemal'a gidiverdim.
Ha?
O da çok beğenmiş beni.
Ha, hadi bakayım ikisini de aklına alıverdin ha.
Dur kız daha bitmedi. Sonra Seval'e gidiverdim. Hani beni süsledi ya, teşekkür gidiverdim.
Hı.
Ondan sonra çıkışta da Gül'le karşılaştım.
Hı.
Ne diyorsun o kızla dedi Gül bana.
Hı.
Ben de dedim ki Cemal'ın sevgilisi o dedim.
Aa.
He. Ben üçüncü sıraya düştüm ama sen de ikinci sıraya düşüverdin. Kabullen artık dedim. Gül'ü bitirdim abla, bitirdim vallahi.
Dedin mi bunu?
He dedim.
Kız sen salak mısın? Gül buna inanacak mı?
E, inanacak tabii.
Sen de buna inandın.
Ya hayır inanmadım. İnanmadım çünkü inanasım gelmedi.
İyi tamam. Konu kapanmıştır o zaman.
Ya konu kapanır kapanmasına da. Cemal artık lütfen bana bir açıklama yapar mısın bu konuyla ilgili?
Uf, ya Gül şu açıklama yapma mevzunu artık kapatsak. Bak Seval bu köyde kalıyor çünkü öyle olması gerekiyor. Kim olduğunu ne olduğunun bir önemi yok. Ya bak ben bu konuyu kimseye anlatmayacağıma dair bir söz verdim ve sözümde durmaya çalışıyorum. Hepsi o. Uzatacak bir şey yok yani.
Kamuran nereden biliyor peki? Neden onun bildiği şeyi ben bilemiyorum?
Ya Gül, yine başlamasan.
Söylemeyecek misin?
Söylemeyeceğim Gül.
İyi, peki. Ben gidip kızdan öğrenirim.
Dur. Neden böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ya işte böyle. İnat ediyorsun, çocuk gibisin.
İnat falan etmiyorum Cemal.
Tamam bırak kolumu, gitmeyeceğim kızım, merak etme. Ama burada da kalmayacağım. Gidiyorum. Sen de biraz düşün. Kamuran'ın bildiği şeyi benden saklıyorsun, farkında mısın?
Oh. Bir gideceğim diyorsun, bir kalacağım diyorsun. Oh, ben seninle ne yapacağım Gül?
Kız inansan ölecek. Bunun aslı astarı yok ya, elbet çıkacak ortaya.
Of aba ya, sen demedin mi entrika yap diye?
E, entrika yap dedim de böyle mi yap dedim sana canım? Aa. Dur bakayım. Aa, Cemal arıyorum.
Aa, aç aç.
Efendim Cemal.
Heh, Nurten abla, Kamuran yanında mı? Onunla konuşmam lazım.
Yanımda yanımda dur veri verem.
Kız Cemal, seni istiyorum.
Ah. He. Nasılsın Cemal?
İyi Kamuran, seninle konuşmam lazım.
Hı, hangi konuda?
İç güzellik, dış güzellik meselesi.
Ha, evet evet o gün konuşuvermiştik. Sonra konuşuruz demiştik değil mi?
Ha, deyivermiştin Kamuran.
Tamam o zaman. Söyle hemen geliveren. Nerede konuşacağız?
Pazar yerine geliver. Ben oraya geçiyorum.
He, hemen gelip durun.
Ne dedi kız?
Ay abla, benim güzellik meselemden konuşacak. Aklını başından alıverdim vallahi.
Ha iyi.
Hadi görüşürüz.
Kız telefonumu ver. Çuçuların arasına ver bakayım.
Al bakalım.
Hah.
Abla.
Aa, Gül.
Ne oldu?
Aa.
Çok sinirli görünüyorsun. Ne oldu?
Ay abla ne bileyim ya, saçma sapan şeyler oldu ya. Ya önce Kamuran Niyazi'nin evinde sakladığı o kızın Cemal'in sevgilisi olduğunu söyledi. Sonra tabii ben de şaşırdım, gittim Cemal'e sordum.
Ee?
E tabii ki de öyle bir şey yok dedi. E kızın kim olduğunu sordum, söylemiyor ya. Söz verdim söyleyemem diyor. Ama Kamuran biliyor bunu.
Hayatım o kızın kim olduğunu ben de biliyorum.
Ne?
Evet biliyorum işte.
Nasıl ya? Abla, ya abla inanmıyorum sana ya. Sen bunu biliyorsun ve bana söylemiyorsun yani.
İyi de onun kim olduğunu söylememeye ben de söz verdim.
Ne? Yani söylemeyecek misin şimdi?
Ya bak söz verdim söylemeyecektim ama senin bu halini görünce dayanamıyorum.
Ya abla lütfen söyle ya. Kafayı yiyeceğim. Lütfen söyle.
Tamam tamam sakin ol. Hayatım şimdi Kamuran köyden o gece kaçınca senin o gittiğin eve düşmüş. E Cemaller de onu kurtarmak için oraya gitmişler o gece ve o kızın sayesinde Kamuran'ı kurtarmışlar.
Ciddi misin sen?
Evet, Niyazi bana anlattı. E, o kız onlara yardım edince o da oradan kaçmak zorunda kalmış. Cemaller de onu orada bırakamamışlar, tutmuş köye getirmişler. E şimdi burası küçük yer, köylük yer. O kızın kim olduğu duyulursa yanlış anlaşılacak. E Kamuran boş boşuna zor durumda kalacak. Anladın mı?
Demek Cemal Kamuran'ı korudu ha.
Evet. Yani aslına bakarsan Cemal'in bunu sana söylememesi onun ne kadar sağlam kişilikte olduğunu gösteriyor.
Ama Cemal Kamuran'ı bana karşı korudu abla.
Gülcüm yanlış düşünüyorsun. Sadece sana karşı değil ki herkese karşı korudu.
Demek ki Kamuran da aklı sıra beni bu durumda kıskandırmaya çalıştı ha.
Ya aslında orası biraz öyle olmuş. E sen de boşu boşuna kıskanıyorsun.
Bir de üstüne Cemal'in beynini yedim abla ya. Öf öf.
Neyse sakin ol. Gel.
Cemal! Bak hemencecik geliverdim.
Hoş geliverdin. Kamuran, sen neden Gül'e yalan söylüyorsun?
Kim? Ben mi?
Hı, sen.
E, ne yalan demişim ben Gül'e?
Seval'in benim sevgilim olduğunu söylemişsin ona.
Kim? Ben mi?
Hı, sen.
Ay yok vallahi ben demedim öyle bir şey.
Kamuran, hadi doğruyu söyle.
Ya yok vallahi demedim. Gül nereden çıkarıp duruyor böyle bir şey anlamıyorum vallahi.
Yani Kamuran, sen kesin Gül'e böyle bir şey demedin. Öyle mi?
Yok ya niye diyeyim ki ben öyle bir şey?
İyi. Peki. Ne yapacaksın şimdi?
Bilmem. Sen ne yapacaksın?
Ben buralardayım.
He, iyi sen buralardaysan ben de buralardayım.
Ben dediğim gibi buralardayım. Uğrarım yanına.
Tamam uğra uğra. Hem sen uğrarsan ben daha güzel dokurum.
Güzel güzel. Geleceğim. Doku sen. Doku doku. Doku.
Abla bir dakika dur. Cemal mesaj attı.
Hemen pazar yerine gelebilir misin?
Niye?
Ne diyor?
Pazar yerine gelebilir misin diyor da.
Kamuran Seval meselesini inkar ediyor. Ben öyle bir şey söylemedim diyor.
Yalan söylüyor.
Gelirsen bu meseleyi hemen çözeriz.
Ne oldu? Pazar yerine gidiyorum abla hesap sormaya.
Hayda.
Ya Cemal, bu Gül durup dururken beni niye iftira atıverdi hiç anlamıyorum vallahi. Tamamen yalan ha.
Neymiş o yalan olan Kamuran?
Heh.
Abo. Gül, merhaba, hoş geliverdin.
Sana ne dedi bu Cemal?
Ya senin bana anlattıklarını söyleyiverdim. Hepsi yalan dedi.
Ya kızım senin hiç utanman yok mu? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha? Yalanların ortaya çıkacağını bilmiyor musun?
Tamam Gül, sakin ol.
Sakin olamam Cemal ya. Doğruyu söylesin o zaman.
Tamam dur, söylesin, doğruyu söylesin. Kamuran bak ne olur doğruyu söyle. Sen Gül'e Seval'in benimle sevgili olduğunu söyledin mi söylemedin mi? Bak.
Ee, şey, ya...
Kamuran ne gözlerime bak, doğruyu söyle ya ne olur.
Tamam, tamam dedim. Kabul ediyorum dedim.
Tamam dedin de niye dedin?
Asıl neden demedim diye bize iftira attı onu sor.
Sana hesap mı vereceğim be?
Vereceksin tabii Kamuran.
Gül sakin ol. Evet Kamuran.
Ya demedim derken ne demek istediğimi anlatacağım, anlayacaksınız şimdi. Bu Gül var ya, kaşındı kaşındı durdu. Ben de ona ders olsun diye öyle deyiverdim.
Kamuran bence sen kaşınma.
Dur tamam Gül sakin. Bak ikiniz de bir sakin olun, bir kendinize gelin ya.
Ya Cemal kaşınma maşınma diyor, ders diyor ya.
Tamam.
Of. Şimdi ben Seval'dan çıkarken Gül geldi öyle dedi ki, böyle kıskanç kıskanç sordu. O kim dedi, Cemal'ın sevgilisi mi dedi. Ben de he Cemal'ın sevgilisi o dedim. Ders olsun diye dedim ama.
Ay ya yalana bak ya, Cemal yalan söylüyor.
Yalan değil, vallahi yalan değil.
Hayır Cemal ben öyle bir şey sormadım. Evet o kızın kim olduğunu merak ediyordum. O yüzden onu çıkarken sordum o kız kim diye. O da Cemal'in sevgilisi dedi.
Yok yok, sen sordun, ben de ondan öyle dedim.
Ya kızım ben seni ne yaparım var ya. Gel buraya.
Ya, ya.
Dur, dur. Kamuran, Gül.
Gel. Bırak.
Kamuran. Dur, dur.
Yalan söylüyor ya.
Gül.
Kamuran yalan demiyor vallahi.
Tamam, tamam.
Yalan söylüyorsun.
Ya, yalan demiyor bir kere
Gül tamam.
Ya
daha yalan demiyor.
Tamam, tamam Gül.
bırak Cemal bırak.
Tamam gel. Allah Allah.
Bu Gül kudurmuş ne dedir bilemez gari. Sakin ol.
Ya yalana bak ya.
Gül tamam dur.
Ya yemin ederim yalan söylüyor Cemal.
Tamam Gül sakin ol. Ben kimin haklı olduğunu anladım zaten. Birazcık rahatla lütfen.
<laughs> Sağ ol ya.
Ya Gül, ben baştan beri senin haklı olduğunu biliyordum. O yüzden çağırdım seni buraya.
Ya tutamadım kendimi Cemal. Kusura bakma sen de gözünün önünde oldu. Ayıp oldu ama dayanamıyorum ya. Çıldırtacak beni bu Kamuran.
Tamam, asıl sen kusura bakma. Seni buraya çağırıp Kamuran'la bu durumun içine soktum.
Olsun ya. Hiç olmazsa gerçekleri öğrenmiş oldum. Bir bakımdan iyi oldu.
Gerçekler... Hangi gerçekleri?
Ya işte Seval'in gerçek kimliğini neden sakladığınızı. Kamuran'ın o eve neden düştüğünü. Senin aslında o eve Kamuran'ı kurtarmak için gittiğini. Ee, Seval de size yardım ettiği için mecburen onu bu köye getirdiğinizi. Yani her şeyi biliyorum artık.
Her şeyi biliyorsun, her şeyi biliyorsun da... Acaba kimden öğrendin bunları?
Ablam söyledi.
Peki ablana kim söylemiş?
Niyazi.
Değil mi? Niyazi kim söyleyecek? Bak sen şu Niyazi'ye.
Ya neyse ya tamam. Dediğim gibi iyi oldu öğrenmem. Yani Kamuran'ı bana karşı neden koruduğunu anlamış oldum. Tabii Kamuran'ın durumunu düşününce. Aslında sana kızmam gerekiyordu bana karşı onu koruduğun için. Ama kızmayacağım. Çünkü sen çok iyi bir insansın.
Sağ ol.
Asıl sen sağ ol. Sana karşı büyük haksızlık ettim. Yine başladı ya. Efendim abla.
Ha Gül, e, babaannem aradı, eve geliyormuş şimdi. Gül de gelsin bizi Muğla'ya götürsün dedi.
Muğla'ya mı? Ne alaka şimdi abla ya?
E, elbise falan alacakmışız.
Aa elbise mi? Ne elbisesi?
Ya işte kış geldi, üstünüze doğru düzgün giyecek bir şeyler alalım falan dedi.
Ay abla sanki hiç kışlığımız yok ya. Nereden çıktı şimdi böyle bir şey ya?
E Gül ya babaannemi bilmiyor musun? Canı falan sıkıldı herhalde. Laf dinliyor mu sanki? Hadi bir de sana laf anlatmayayım. Gel hemen hadi.
Tamam tamam abla doğru diyorsun. Tamam geleceğim, gelince ararım.
Hadi.
Benim gitmem lazım. Babaannemi Muğla'ya götürecekmişiz.
Ha, peki tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.